Tartışmaya başladığınız anda ana akım literatür bunun bir alternatifi olamayacağını, alternatifinin düşünülemeyeceğini hatta iddia ediyor.
Abi alternatifi düşünmeyen insana yobaz denir. Hayatta bir şeyin alternatifi olmayacağı üzerinden bir tartışma olmaz. Tartışmak çok bedava bir şeydir. Lüks bir şey değildir. Alternatifi olamaz diye bir tartışma olmaz. Tartışalım abi. Bir insan görüşünden çok eminse onun alternatiflerinden korkmaz. O yüzden böyle hemen alınmaya gerek yok. Yani bir şeyin alternatifi olamaz diye bir görüş varsa biz ne yapıyoruz ki? Talk is cheap yani, ağzından çıkan bedava. Tartışalım abi. Ben alternatifi olabileceğine eminim. Alternatifi olmalı mı başka bir tartışma. Yani sen kapitalizmin en şey savunucusu da olabilirsin. Ama alternatif olamaz diye bir tartışmayı bir sosyoloğa, bir antropoloğa, bir tarihçi söyleyemezsin. Biz nelerin alternatifini gördük ya? Neler yoktu yani. Mesela biz Mısır'da olsak, piramite bakarak muhabbet ediyor olsak, başka bir dünya mümkün mü? Ulan bu gene gelecek mümkün değil diyecek. Abi mümkündü. Çünkü ben yirmi yıl sonrasını tartışmıyorum abi. Biz fikir işi yapıyoruz. Daha da hala birisinde konuşurken bu alternatif falan der de. B S G de git. Çünkü fikir işi böyledir yani. Ben şimdi bir tarihte bir şey seksen yedinci dakikada çıkmış. Bunun alternatifini biz konuşmuyoruz. Doğru mu? Tamam, bin dokuz yüz on üçe gidelim. Ben iki tane Dünya Savaşı gelsin diyecek. Tamam, bin dokuz yüz on üçe gidelim Rusya'da. Böyle bir şey bin dokuz yüz on yedi olacak. Yani alır mı diyecek. Ya abi al, bize bir şey olmazcılar yani. Bu, bunu...
Zaten diyenler vardı, onlara dalga geçiliyordu yani.
Ya bazen de doğrudur. Önemli olan değil. Ben yani şu zaman şu olur şey değil. Her şey değişir abi. Biz Allah aşkına yani ilk devlet kurulduğundan beş bin yıl geçti. beş bin yılda nereye geldik? Doğru mu? beş, bunlar iki yıl önce tek tanrılı din yok doğru düzgün. Doğru mu? Hristiyan yeni çıkmıştı. Yahudiler çok az bir şeydi. E bugün herkes tek tanrılı neredeyse. Yani her şey değişebiliyor değil mi? Yani on beş, on dört on beş yılda dünyanın büyük bir çoğunluğu hala avcı toplayıcıydı muhtemelen. Ya da önemli bir kısmı. Nerede bugün bunlar? Demek ki her şey oluyor abi. Olmaz diye bir şey yok. Ya olmaz diye bir şey olan bu kanalı takip etmesin.